Merhaba indirim avcıları, hepiniz hoş geldiniz. A101 fırsat mutfak indirimlerini inceliyoruz. Bu videoda hemen hemen bütün ürünler 4 günlük indirimde. Hazırsanız kaçırmamanız gereken fırsatları incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz Omo toz deterjan 1,5 kiloluk 117.50 yerine 88 lira. Ahir tam yağlı toz peyniri 1 kiloluk 219 lira yerine 189 lira. LED ampul 9 wattlık 32.50 yerine 24.50. Milkten tereyağı 1 kiloluk 279 lira yerine 249 lira. 26 Nisan tarihleri arasında geçerli arkadaşlar. Ezine çiftliği olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gram 181 lira yerine 149 lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt 3 kiloluk 99.50 yerine 92.50. Sümeli kaşar peyniri çeşitleri 400 gram kelle kaşar, göbek kaşar 119 lira yerine 89 lira. Silikon saplı ahşap servis gereçleri 14.90. Desenli seramik pasta tabağı 32.50. Bir de arkadaşlar hemen hemen videodaki bütün ürünler indirimde. Bu tarz indirimleri kaçırmayın derim. Abone olmayı unutmayın. Yumurta 15 large boyutunda 50 lira yerine 44 lira. 30'lu medium boyutundaki yumurtalar 89 lira yerine 72.50. Dalan banyo sabunu çeşitleri saf sabun, zeytinyağlı sabun her birinde 4 tane var. 72.50 yerine 59.90. Pasta Villa makarna çeşitleri 500 gram 19 lira. Nuh'un Ankara makarna çeşitleri 500 gram 18.50 yerine 13.25. Head & Shoulders şampuan çeşitleri 330 ml 118.75 yerine 89.75. Doğuş demlik poşet siyah çay çeşitleri yüzlü 95.50 yerine 69.50. Aptamil devam sütü çeşitleri 250 gram 199.90 yerine 149.90. Clean Fun cam bezi ikili 27.25 yerine 24.50. Zeo siyah zeytin 500 gram large ve medium boyutunda 99.50 yerine 69.50. ABC toz deterjan 8 kilogram renkler için 283 lira yerine 219 lira. Torku Mini 2 kakaolu fındık kreması 825 gram 152.50 yerine 91.50. 20-26 Nisan tarihleri arasında geçerli 10 TL ve üzeri alışverişinizde. Yumoş sprey çeşitleri 450 ml orkide lilyum çeşitleri var arkadaşlar. 114.75 yerine 74.75. Kanlar az yağlı taze peynirler 1 kiloluk 128 lira yerine 109 lira. Rexona deodorant çeşitleri 119 lira yerine 79 lira.
Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 60'lı 445 lira yerine 239 lira, 10 TL ve üzeri alışverişinizde geçerli. Çift banyo mutfak krem temizleyici 750 ml her ikisi 79 lira. Komili sıvı sabun 4 litre 64,50. Borosilikat bardak ve pipet seti 6 parça 99,90. Sabun çeşitleri her biri 5 adet içinde var arkadaşlar. 35 lira yerine 30,25. Çift banyo mutfak sprey temizleyici 1 litrelik 69,50 yerine 49,50. Sofya çocuk bezi çeşitleri 90 adet, 70 adet ve 60 adet var arkadaşlar. Fiyatları zaten üstünde 219 lira. Fairy bulaşık deterjanı içinde 6 adet var 214 lira. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 54,95 yerine 39,95. Baba ton balığı 2 tane var içinde 160 gram 79,50 yerine 69,50. Gillette Blue 3 üçlü bıçak tıraş bıçağı 159 lira yerine 99 lira. Çiçeğim ultra çamaşır suyu 35 lira yerine 31,50. Çiçeğim cam temizleyici 1 litre 28 lira yerine 25 lira. Bingo yüzey temizlik havlusu çeşitleri 96'lı 69,90. Signal White Stem diş macunu 75 ml 64,50 yerine 44,50. Arkadaşlar son ürünümüzdü. Daha fazla indirimi kaçırmayın derim. Abone olun. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.